Çok iyi edit. Tamam. Ne oluyor? Geliyor.
Gülüşünü hiç unutmadım.
Hadi bakalım. Şu anki en iyi çift bu arkadaşlar bu arada. İzliyoruz. Oğlum çok iyi editler var bu arada gerçekten ya. Çok iyi.
Dursun.
Benim omuzlar niye oynamaya başladı ya? Oy nenni koçari.
Dursun. Gel buraya.
Koçari kimin yari.
Yanarız.
Yanmayalım mı?
Gözleri Karadeniz'im.
Gözleri yarim. Hasreti ağır yarim. Bugün sizlerle beraber Gözleri Karadeniz dizisine yapılmış TikTok edit videolarını izleyip tepki vereceğiz arkadaşlar. Şimdi 300 zamanlarını izlemeye başlayalım. Bakalım nasıl TikTok videolar varmış. İlk editten başladık bakalım.
Gülüşünü hiç unutmadım.
Şarkının güzelliği peki?
Sen beni güldürüyorsun.
Çok iyi. Evet, ilk edit süperdi arkadaşlar bence bu arada. Devam ediyoruz bakalım. Benim saflık seviyesi.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bak ben insan sarrafıyımdır biliyorsun. Bu çocuk iyi bir çocuğa benziyor. Vallahi bak.
Tüm sevdiklerini tek tek elinden alacağım. Gidin bakın bakalım arkasında kim var, gerekeni yapın. Babama mı ötüyor lan bu?
<laughs> Harbi ya, böyle oluyor.
Azil ölmemiş abi. Kurtulmuş.
Allah kahretsin. Adamları çıkart, sonra bitir işlerini.
Tamam abi.
Evet izliyoruz.
Hayırdır Osman Bey? Misafirlerimiz kim?
Tanıştırayım. Size bahsettiğim oğlum Azil. Seni de ailenle tanıştırayım. Bu evimizin küçük olanı Fatoş.
Selam. Yeni abi. Bu kim?
Ha o mu? O da Azil'in kardeşliği Dursun.
Dursun ve Fatoş mu? Hadi bakalım arkadaşlar. Çok yakıştırmışlar bu arada yorumlarda. Siz ne düşünüyorsunuz yorumlarda kesinlikle belli edin ve devam ediyoruz bakalım.
Bu tırın sahibi olan Maçari şirketinin avukatıyım. Tıra bizim iznimiz dışında yükleme yapılmış.
Ne geliyor?
Aynen öyle. Aç bakalım arkayı.
Ben yapıyorum konuşmayı.
Hadi bakalım.
Çok iyi la edit ve video.
Arkadaşlar bu nasıl bir dizi? Bütün herkes kardeşlerimizdeki oynuyor, bir Emel'i çağırmamışlar. Tolga oynuyor. Bunları göstermeyin. Öbür ikisini gösterin. Kadir oynuyor. Sonra Doğru Katakul'un kardeşi de oynuyor.
Aa harbi ha.
Ulan bir göstermediğiniz çocuğu. Bu da oynuyor. Bir Emel eksik. Emel nerede? Emel'e peynir getirmedin. Yine villada yaşıyorsun.
Emel'i bulun çabuk.
Yine Emel'e.
Arkadaşlar sizce bu arada taşacak ha bu deniz mi yoksa bu dizi mi güzel? Sizce yorumlarda yazın bu arada. Şu anki en iyi çift bu arkadaşlar bu arada. İzliyoruz.
Asil beni bırakma.
Oğlum çok iyi editler var bu arada gerçekten ya. Sahne iyiydi. Bu sahne güzeldi arkadaşlar.
Bu kim?
Ha o mu? O da Azil'in kardeşliği Dursun.
Bakışlar peki. Ya Karadeniz şarkıları arkadaşlar çok sarıyor bu arada. Gerçekten yani günlük yaşantımda da dinliyorum. Çok iyi. Bu şarkı tam da böyle hissettiriyor ya. Evet. Ama arkadaşlar en çok Tahir'le Nefes, yani Sen Anlat Karadeniz dizisi aklıma geliyor bu şarkıyı duyunca gerçekten. Sizce taşıyacak ha bu deniz mi yoksa bu dizi mi, yorumlarda belli edin. Bence arkadaşlar Sen Anlat Karadeniz'de Ulaş Tuna Astepe olduğu için o dizinin tutacağını düşünüyorum. Siz yorumlarda yazın hangisini daha çok seviyorsunuz. Daha yayınlanmadı ama Taşıyacak ha bu deniz galiba. Çok huzurlu hissettiriyor ama ya bu şarkılar.
Patlar Sarışınlar, yat esmer kalk sarışınlar. Babayla zor yarışırlar, babayla zor yarışırlar.
Böyle zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar.
Tak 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 tak, kapıda kim var?
Tak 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 tak.
Şu anda kutuplardayım.
Hayır ya dinlemiyorum.
Tak tak, kapıda kim var?
<laughs> Ya herkesin gizlice dinlediği ama asla dinlemediğim dediği şarkı bu ya. Ne geliyor?
Sen derdini bana anlat.
Çok iyi edit. Tamam. Ne oluyor?
Çok sakin olması. Sakin bir karakterim var benim.
<laughs> Bu nasıl sakinlik? Fatoş ve Dursun'u çok yakıştırmış herkes yorumlarda. Siz ne düşünüyorsunuz yorumlarda belli edin bu arada.
Yanarız.
Yanmayalım mı?
Gözleri Karadeniz'im.
Gözleri Yarim. Hasreti ağır yarim. Sen bana emanetsin Çok iyi.
Emaneti.
<laughs>
Dursun!
Benim omuzlar niye oynamaya başladı ya? Oy nenni koçari.
Dursun! Gel buraya!
Koçari kimin yarı, oh nenni koçari, koçari benim yarım.
Koçari kimin yarı? <laughs> Dursun.
Dursun. Azil.
Güneş.
Hadi bakalım. Ne oldu lan bana? <laughs> Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz bu dizi hakkında? Kesinlikle yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Ekrandaki video tıklayarak önceki tepkilerimi izleyip buraya tıklayarak da kanalıma abone olmayı unutmayınız. Güzeldi, eğlenceliydi. Yani güzel sahneler var, duygusal sahneler var. Taşıyık bu deniz mi yoksa bu dizi mi daha güzel? Sizin yorumlarınızı da merak ediyorum, görüşlerinizi merak ediyorum. Kesinlikle yorumlarda belli etmeyi unutmayınız. Dediğim gibi arkadaşlar güzel sahneler vardı. Taşıyık bu deniz çıktığında da ona da tepki videosu gelecektir. Part 2 gelsin istiyorsanız kesinlikle yorumlarda belli edebilirsiniz. Dediğim gibi buraya tıklayarak da önceki tepkilerimi izleyebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Ben kaçtım ve bay bay.